Ben daha önce favorileri... Olmadı ya. Ne yapacağım? Bir daha. Selam arkadaşlar. Bu yayın, bu yayında sizinle favori göz farlarımı paylaşacağım. Daha önce bunların hepsini kullandım. Hepsi de satışta olan ürünler. Ben aralarından benim en çok kullandığım favorilerimi seçtim. Umarım sizin için güzel bir yayın olur. Ürün tanıtımıma olan yoğun ilginizden dolayı asla öyle bir ilgi olmadı da biz yine bu videoları çekmeye devam ediyoruz. <laughs> Evet, e, makyaj dersine girişte ikinci bölümümüz. Bu sefer benim yine o izlediğiniz ve desteklediğiniz <laughs> videolarımızda benim en çok kullandığım ve kullanmaktan zevk aldığım ürünleri ayrı ayrı kategoriler, kategorilerde size anlatıyorum. E, bir öncesi rujlardı. Şimdi farlara geçtik. Önce ben e, günlük hayatımda kullandığım, yani e, eventlere katılmadan ya da ağır bir makyaj yapmadan kullandığım farları göstermek istiyorum. E, bu farların rengine e, aşık olup, renk skalasına aşık olup aldım. Ama çok işe yarayan farlar <laughs> değil. Yani sadece günlük hayatınızda bir iki saatinizi kurtaracak derecede ciltte kalıyor. Çok kaliteli olduklarını söyleyemem ama günlük bir iki saatinizi kurtaracak farlar. E, Essence diye bir markanın All About Nudes diye şöyle bir paleti var. E, burada tamamen e, geçişi görebiliyorsunuz hafif kahveye doğru. Bu arada kuş sesleri, inşaat sesleri, inşaat e, firması sponsorluğunda <laughs> bir yayın yapıyorum neredeyse. Arada siz onlara fazla takılmayın. E, ben çünkü arada duraksıyorum onun böyle kötü sesini duyunca. E, günlük hayatta kullanabileceğiniz e, tonlarda, ten rengine en yakın tonlarda olan rujlar. Şu özellikle çok tatlı duruyor. E, bunlarla baz yaptığınız zaman, açık renklerle baz yaptığınız zaman çok güzel gözüküyor. Şunu şöyle koyuyorum. E, ikinci olarak da çok tatlı renkleri olduğu için önce aldım. Sonra da zaten göreceksiniz üzerinde bazıları bayağı kullanıldı. O kadar güzel tonları var ki e, bu da M A C'in bir far paleti. İsmini bir merak ediyorum. Aslında ismi Pastel Times nine demiş. dokuzlu bir far. Pastel tonlarında. Şöyle göstereyim. Özellikle şu tonu, şu bebek mavisi tonu ve açık pembeler. E, şunlar zaten üçü sıralı sıralı birbirini gösteriyor. Muadili hepsi birbirinin. Yine günlük e, tonlara yakın ama aynı zamanda böyle akşamüstü de e, kullanabileceğiniz renkler arasında altılı bir far. Bu da M A C'in e, Zac Posen koleksiyonunun farlarından biri. Bakayım özel bir ismi var mıymış? E, Eye Z You diye altılı bir far. Şöyle göstereyim. Özellikle yani şu dörtlüyü e, önce şu iki bazı, ardından da üstüne bunları uyguladığınız zaman çok güzel tutuyor farın rengi. Onları da şöyle, benim yani e, günlük favorilerim arasında bu üçü var.
Şöyle koyuyorum. Şimdi geçelim koyu farlara. Ee, az önce ilk girişte gösterdiğim çok renk tonları e, tutmaz ama sizin bir iki saatinizi idare eder. Çok kaliteli bir marka değil ama günlük hayatta da kullanabilirsiniz dediğim farlardan biri. Açamıyorum. Açtım. Ben yine ikisini, ikisini aynı anda almıştım. Renk e, geçiş tonlarını çok sevmiştim. Hatta bir videoda uyguladım ama sonra hemen uçup gittiler. Yine de şöyle göstereyim size. E, çok tatlı gri tonları var. Şu iki farı çok güzel kalıyor ama şunlar uçuyor maalesef. Ama yine de e, göstermek istedim size Essence diye bir markanın. Ama şöyle bir trik verebilirim size. Daha fazla farların kalıcı olmasını istiyorsanız M A C'in bir tane ürünü var. Yani ben senelerdir onu kullanıyorum. E, ismini yanlış hatırlamıyorum çünkü bendeki bitti. Hatta ne zaman gitsem almayı unutuyorum. Hmm, bir dakika. Ben onu telefonuma not almıştım. Unutmayayım diye. Şurada göstereceğim. Painterly, Painterly Paint Pot diye bir tane şöyle şu küçüklükte bir şey. Belki bundan biraz daha büyük. Far sürmeden önce cilt bazı gibi gözünüzün üzerine sürüyorsunuz. Bir baz yapıyorsunuz. Özellikle koyu farlarda. Hani böyle tam siyahı hiçbir zaman bulamıyoruz ya. Koyu farlarda inanılmaz etkili oluyor. Benim e, favori farım ikili bir far. Tom Ford'un e, farlarından biri. Eye Color Duo diye geçiyor. Ama ben e, sadece bu rengini kullanıyorum. Ben normalde siyah far hiç sevmiyorum. Belki renkli gözlü olduğum içindir. Onun yerine çok koyu mavi e, kullanıyorum. Kalemde de öyle. Ya da çok koyu kahve kullanıyorum. E, benim en sevdiğim mavilerden biri. Bu e, yaldızlı beyaz bir ton var. Onu hiçbir şekilde kullanamıyorum. Ben belki beceremiyorum diye. Ama bu koyu mavisi müthiş kalıyor. Özellikle dediğim gibi gözünüzün üzerine bir baz yaptığınızda harika duruyor. Bunu da şöyle koyayım. Ee, diğer e, ben Smoky Eye çok seviyorum ama onu genellikle, hatta diyorum ya size, e, diğer yerinde anlatacağım hepsini. E, M A C'in, M A C Cosmetics'in Berlin'deki Trend iki bin on altı sunumunda çok güzel bir cümle kurdu makyaj artistlerinden biri. E, Smoky Eye, yani dumanlı göz sadece siyah e, fardan oluşmuyor. Yeşili bile Smoky Eye olarak kullanabilirsiniz. Yeşilin tonlarını, mavinin tonlarını, kahvenin tonlarını. Benim en çok kullandığım e, tonlardan biri. Kahve makyaj yaparken yardım alıyorum. Ama bunu bir farla birleştiriyorum. Onu da göstereceğim. E, şu tonlarına bayılarak aldım. Hatta bir makyajda uyguladım. E, gri'nin ve taş renginin tonları var içerisinde. Bir baz kullandığınız zaman çok güzel tutuyor. Bu da M A C'in yeni çıktı hatta. E, mineralize, e, mineralize eyeshadow dörtlü farı. Ben bunu Nars'ın Sophia kahvesiyle şu tonları birleştirerek kullandığım zaman inanılmaz güzel bir e, dumanlı kahverengi göz makyajı çıkıyor ortaya. Fevzi ile beraber kullanıyoruz bunu. Yani o bana öğretti. Diğer dörtlü far da e, severek kullandığım. Aslında bu, ben bunu e, kaşlarıma çok kullanıyordum, uyguluyordum. E, M A C'te şöyle bir avantaj var. Bu mesela bu far dörtlü satılmıyor ama bu far e, ayrı ayrı en çok kullandığınız kaş için, göz için en çok kullandığınız dört rengi birleştirip bir tane paletin içinde kullanabiliyorsunuz. Senelerdir ben öyle satın alıyorum. E, o yüzden bunun bir ismi yok. Bunları, bu renkleri ben belirledim. Kahverengi göz makyajını çok kullandığım için, ayrıca da kaşımı da arada boyadığım için önce bir kaş farı, e, kahverengi göz bazına alt baz oluşturacak iki renk ve üzerine daha da farklı yapmak istediğim zaman hafif e, kızıllıklar içeren bir kahve. Bu da benim kendi yaptığım farlardan, yani seçip e, oluşturduğum farlardan biri. Siz de yapabilirsiniz. Son olarak da yani bunu çok yeni aldım. Bir kere kullandım ama o kadar tatlı duruyor ki renkli gözlerde. E, Flock and Roll Eyeshadow M A C'in. E, eyeshadow dediğime bakmayın, ismi o değil, yani göz farı. Adı da Flock and Roll. E, yayında aşağıya yazacağım, göreceksiniz. E, benim farlarla ilgili, favori farlarla ilgili yayınım bu kadar. Umarım e, sizin için bilgilendirici ve zevkli olmuştur. Lütfen abone olmayı unutmayın.